Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bu akşam kahve falı bakıyoruz. Ben sizin niyetinize içtim. Sizin niyetinize kapattım. Ve sizin niyetinize bakıyorum. Aldım kabul ettim şeklinde yorum yapabilirsiniz. Takip butonundan da takip ederseniz memnun olurum. Hemen başlayalım. Genel hatlarıyla güzel ama bir kafa karmaşası var. Bu kafa karmaşasının nedeni de siz değilsiniz. Karşınızdaki insan sizi kararsızlığa sürüklüyor. Çünkü yaptığı hareketler, yaptığı tutarsızlıklar artık sizi canınızdan bezdirmiş vaziyette. Birçok kez tartışmışsınız bu konuyla alakalı ama çok da çözüm olmamış ve yol alamamışsınız. Karşıdaki insan biraz daha tutarlı hareketler ve beklentinize cevap verecek davranışlar sergilemesi gerekiyor. Bu kişi pohpohlanmaya alışmış ailesi tarafından ve çevresi tarafından. Sorumluluk duyguları biraz zayıf ve sizden de aynı şekilde devamlı övülme, takdir edilme şeklinde konuşmalar bekliyor. Ama siz artık nasıl derler, gözünüz açılmış, karşınızdaki insanın karakter olarak çözmüşsünüz ve bu şekilde davranmak istemiyorsunuz. Aranızda bir gönül bağı var ama bir yıpranmışlık da var. Bu yıpranmışlığı çözülmesini ve yolunuza devam etmek istiyorsunuz ama bu karşınızdaki insan çok da bu durumun farkında değil işin gerçeği. Hatta aranıza giren üçüncü kişiler olmuş. Onunla konuşmuşlar. Konuşmayı denemişler. Kendine çeki düzen vermesi konusunda, sorumluluk alması konusunda ama dediğim gibi çok da yol kat edilmemiş, kat edecek gibi de durmuyor. Bir an önce bu kafa karmaşasından kurtulup yolunuza devam etmeniz gerekiyor. Uzun bir yol görünüyor size. Yani uzun bir yol ve kalabalık bir grupla uzun bir yol. Bu sanki bir kız isteme ya da ne bileyim nişan merasimi gibi bir şey olabilir. Çünkü yüzük görünüyor burada. Ama sizin takacağınız bir yüzük değil. Siz burada davetlisiniz. Yakın çevrenizden biri olabilir.
Bayağı karmaşalı bir ortam var orada da. Hatta orada bir miktar canınız sıkılabilir. Çünkü duymak istemediğiniz bir konuşma var. Yani aslında konu sizinle alakalı ama sizin böyle tesadüfen duyduğunuz bir konu ve ciddi tepki veriyorsunuz bununla alakalı. Kendinizi anlatmaya çalışıyorsunuz ve ciddi bir tartışma var. Mutlu gidilen bir yol ama orada karşılaşacağınız canınızı sıkacak bir olay var. Bu olay ciddi anlamda canınızı sıkacak. Ama tepkilerinizi kontrol etmenizde fayda var. Çünkü güçlü bir karakter olarak görünüyorsunuz burada. Ve bu güçlü karakterin güçlü davranması gerekiyor. Bilirsiniz bazen ağzımızdan çıkan sözlere mahkum oluyoruz. Haklıyken haksız yere düşebiliyoruz. O yüzden haklıyken haksız yere, haksız duruma düşmemek için ağzımızdan çıkanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Siz de bu şekilde hareket ederseniz faydası olur. Aileden birinin bir mal edinimi var. Yani bu mal edinimi yani binek bir araç yani ama küçük görünüyor. Yani bu <laughs> yani motor olabilir, bisiklet olabilir, ya da ne bileyim küçük bir araba olabilir. Uzun zamandır hayallerini kurduğu bir şey ama sahip oluyor. Çok yakın zamanda sahip oluyor ve sizi de mutlu ediyor. Hatta sizin de bayağı bir payınız var burada. Yani tek başına alamamış. Sizin de bayağı bir desteğiniz olmuş. Yani hatta şey var. Beraber seviniyorsunuz. Yani sevincinize ortak oluyor. Daha doğrusu siz onun sevincine ortak oluyorsunuz. Yani size şükranlarını sunmuş durumda şu an o kişi. Ee, burada bir de bir aile büyüğünün küçük bir hastalık durumu gözüküyor. Yani Bu başına gelecek bir kazadan kaynaklı. Sanki bir yerden düşüp de kolunu ya da ne bileyim parmağını, ayağını kıracakmış gibi duruyor. Çok ciddi bir şey değil. Ama can sıkıcı. Onun dışında genel olarak güzel. Hayatınızla alakalı karmaşaları çözdükten sonra yolunuz da açık, önünüz de açık. Güzel görünüyor.